Günaydın herkese. Uyanıyoruz ve bugün günlerden çarşamba 29 Ocak 2014 çarşamba buluşmamıza hoş geldiniz efendim. Hadi şimdi meclise gidelim. Emeklilikte yaşa takılanlar diye bir grup var biliyorsunuz ve her fırsatta Çalar Saat ailesinin de içindeler, görüşlerini aktarıyorlar, haksızlığa uğradıklarını söylüyorlar. Bu defa seslerini duyurmak için nereye gittiler? Meclise gittiler.
Yanlış yapıyorsun. Benim asabımı bozma. Hala aynı şey söylüyorsun ya. Benim misafirim diyorum kardeşim.
Sesler yükseldi, tartışma iyiden iyiye sertleşti. Polis izin vermedi. CHP'li vekiller bizim misafirimiz içeri girecek, grup toplantısını izleyecek dedi.
Bir dakika kardeşim, izin verir misin? Gel kardeşim, benim misafirim gelecek ya.
Tam da Erdoğan AK Parti grubunda sesini yükselttiği dakikalarda emeklilikte yaşa takılanlar da dışarıda yanlarında CHP'li vekillerle birlikte başbakana sesini duyurmaya çalıştılar.
Deve endek atlattık, hükümetimize söz anlatamadık.
Yaşa takılanlar emeklilik haklarını istediler. Eylem bitti. Grup 5 milletvekiliyle birlikte CHP grubuna katılmak istedi. Ama içeride slogan atarlar gerekçesiyle polis engeliyle karşılaştılar.
Yok, vekil de geçmesin o zaman. Var mı böyle bir şey ya?
CHP'li vekiller seslerini yükseltti. Polis topu meclis idare amiri AK Partili Salim Uslu'ya attı.
Ya Salim Bey, peki AKP'nin grubunda slogan atanlara niye engel olmuyoruz o zaman? Böyle bir kepazelik yaşanıyor. Şimdi meclis başkanıyla görüşeceğim.
Belki seslerini başbakana duyuramadılar ama meclis başkanı Cemil Çiçek'in devreye girmesiyle emeklilikte yaşa takılanlar CHP grubuna girip sıkıntılarını Kılıçdaroğlu'na anlattılar.
Demokrasi güzel şey değil mi? Ne olursa olsun demokrasi müthiş bir şey.